İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Deniz. Kenny deparla hareketlendi. Kenan tereddüt etti. Kenny çok süratli girdi içeriye. Philip Kenny çaprazda. Şut yatarak müdahale bir kez daha. Kale vuruşunu gösterdi hakem. Safuri savunma arkasına koştu. Gördü onu, Larsson verdi pasını Safuri'ye. Safuri ceza sahasında. Safuri'nin şutu dışarıya gitti. Boş bölgeye harika hareketlendi. Antalyaspor'da Safuri, onun vuruşu dışarı gitti. İyi de bir pas aldı Larsson'dan. Çerçeveyi bulmuyor bu şut. Tek top Samudio'dan Larsson sıyrıldı Crespo'dan. Şimdi pas. Van de Streek yine etkili geliyor Antalyaspor. Van de Streek ceza sahasında, şut dışarıya. Van de Streek yine unutturdu kendisini. Sağ kanatta hareketlendi. İyi de bir pas aldı Larsson'dan. Şut dışarıya gitti. Kemen riskli bir pas. Van de Streek girdi araya. Bıraktı Safuri'ye. Safuri karşı karşıya dokundu. Top direkten döndü. Safuri. Safuri'den sol kanada doğru iyi bir top indirdi topu önüne Samudio. Düzeltti. Bekledi. Şimdi yeniden Safuri'ye bıraktı. Safuri tek top ceza sahasında havalandırdı arka direğe doğru. Kafa yine direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon daha. Bu kez Samudio kafa vuruşu direğe çarptı top, sonrasında savunma uzaklaştırdı. dört dakika içinde iki pozisyon Başakşehir kalesinde. İşte çok iyi paslaşmalar. Bu orta Safuri'den arka direğe doğru kafa vuruşu. Çizgide de müdahale var. Deniz ortayı yaptı ön direğe doğru yaşanan karambol. Kaluzinski tehlikeyi uzaklaştırıyor. Top oyunda.
Uzun gönderen Bünyamin. Sağ kanattaki boşluğa doğru iyi bir top. Van de Streek çevirdi içeriye, arkaya açıldı. Samudio geldi. Samudio vurdu dışarıya. Orta geldi. Bir kafa dışarıya. Veysel vurdu kafayı. Bomboş. Top dışarıya gitti. Kısa kullandı Güray. Yeniden Kaluzinski. Kaluzinski ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Bahadır Öztürk kafayı vurdu, dışarı gitti. Kenny. İki takım da bu bölümde pozisyon üretmekte zorlandı. Sarı kart. Philip Kenny. Berat havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kale sahasına indi. Piontek dışarı vuruyor kafayı. Rakiplerinin önünde iyi sıçradı yine kale sahasında. Krzysztof Piątek kafayı dışarı vuruyor. Veysel Sarı. Veysel taşıdı driplingle. Kenny peşinde Veysel. Hücum alanında Kenny. Yardımcı hakemin uyarısı var. O bölgeye geldi maçın hakemi. Veysel sakatlık yaşıyor. Deniz Türüç. Deniz yine çizgide tek oynadı Figueiredo'ya doğru. İki Antalyaspor hamle yaptı, dokunamadılar. Bahadır. Onur gitti oraya. Safuri. Çok kritik müdahale. Kemen taşıyor topu. İki Antalyasporlu gitti orayı kapatmaya, yatarak müdahale. Avantajı oynattı hakem. Beş oyuncuyla çıktı Başakşehir. Yusuf taşıyor topu. Hareket alanını kullandı. Çekti boşluğa. Sağda Deniz istedi. Aradan pas Deniz'e. Deniz şut dışarıya. Deniz Türüç vurdu, top dışarı gitti. Hakem avantajı oynattığı pozisyonun ardından sarı kartını da çıkarttı. Son düdük geliyor. Onvo Antalyaspor sıfır, Rams Başakşehir sıfır maçın sonucu.